Kurgucuların kardeşi size incelemeler, Premiere Pro, video kurgu eğitimleri veriyor.
Bu bölümde sizlere Adobe Premiere Pro'da videoda bir yerden bir yere kesmek, yani gereksiz bir kısmı silmek, yani onu göstereceğim. Yapacağımız işlem gayet basit. Aldık videomuzu, attık. Şimdi ben diyorum ki ben mesela şunu 1,5 dakikasında çok gereksiz bir muhabbet var mesela, ya da ne bileyim bir video hatası var. Ben yapacağımı gösteriyorum. C, isterseniz C'ye basın, isterseniz de Razor Tool. Yani şimdi ben gösterdim onu, komut yaparak değiştirdim. Şimdi aldım ben. Şöyle biraz yakından geleyim. Ben 1,5 dakikadan 1.45'e kadar kesmek istiyorum videoyu. 1.45'te video başlasın istiyorum. Aldım. Bakın şu an hiçbir şey yapmıyorum. 1.45. Saniye getirdim. Tam getirdim. De çok basit. Aldım. Şimdi orada o konuşuyor, muhabbet yapıyor. Ben burada bir başka bir videoya geçtim. Yani başka bir anlatıma geçtim. Eğer ki belli bir saniye, yani mesela diyelim ki konuşma sırasında bir telaffuz hatası olmuş, şey olmuş mesela. O da şöyle. Diyelim ki oldu. Diyelim ki 5. dakikada oldu mesela. 5.05'te mesela o şey var. Basıyorum, isterseniz C'ye basın, isterseniz buradan gelip Razor Tool'a basabilirsiniz. Bastım. 5. saniyesinde o sorun hallolmuş oluyor mesela. Hop, bıraktım. Şimdi kapattım. Sildim daha doğrusu. Şimdi ben onu buraya getiriyorum. Mesela bakın. Gördüm. Bakın. Yani ses, yani daha doğrusu videonun görüntü kalitesinde şeyinde bir şey yok ama bir çok sert bir geçiş var orada. Onları da diğer videolarda göstereceğim. Mantık çok basit arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videomuzda bu Adobe Premiere Pro'da efektleri göstermek olacak. Kendinize iyi bakın.